Sevgili dostlar, yorucu bir seyahatti. Mersin'in sahilleri. Gezdik dolaştık, kahvaltıya geldik sevgili Çavuş'a, göl kenarında acıktım. Yani rehber programında benden sonra en çok kim gözüktü dersek iki isim var. Biri Zafer Geyik ama ondan sonra tabii ki, ondan önce tabii ki sevgili Cihangir. Dostum nasılsın?
Teşekkür ederim abi, hoş geldin. Seni görmek çok güzel abi.
Geldim, İstanbul'daydın ama yine bir araya geldik.
Evet, yine geldik abi. Ben olmayınca bir eksik hissetmişsin.
Vallahi ben hissettiğimi açık açık söyledim ama aramızdaki bazı İrlandalılar olmasa da olur dedi.
Teşekkür ederim. İşte yanıldılar ama.
Konuyu düşün.
Yanıldılar abi.
Şimdi mezelerimiz hazır, salatamız hazır.
Tahmin ediyorum ben.
Yoğurt efsane gözüküyor.
Bu manda yoğurdumuz abi bizim. E, mevsim salatamız, ezmemiz, pişmiş soğanımız. Tabii diğer tarafta tablacı salatamız, şah soğanımız.
Ve olmazsa olmazımız. Şimdi gelecek tepsiye en çok yakışan bu.
Yakışacak bu.
Çok şey ekrana getirdik ama bir işaret verelim. Şimdi bir tepsi gelsin. Tepsimiz bir gelsin. Ustam getir tepsiyi, ustam getir tepsiyi. Bartu, iddia ediyorum hayatında daha önce böyle bir tepsi görmedin. Ama şu reklamları üzerinden alalım. Reklamları üzerinden alalım lütfen. Sevgili Cihangir'le beraberiz.
İşte bu abi.
Bartu, bunun ne olduğunu biliyor musun?
Bilmiyorum.
Hiç gördün mü böyle bir şey babacığım?
Görmedim.
Ne olabilir sence bu?
Et.
Gerçekten tebrik ediyorum. En az baban kadar zekisin. Bak çocuk nasıl zeki?
Evet.
Baktı ve et dedi ya.
Evet.
Hüseyin abi, senin çocuklar görse tanır mı bunu? Onlar dana yiyorlar. Kuzu pahalı tabii. Nedir bu ya Cihangir?
Bu erkek kuzudur Bartucuğum. Biz buna büryan diyoruz. Bizim Siirt'in özel yemeğidir bu.
Bizim işimizin piri kimdir biliyor musun? Kim? Dünya, Türkiye'de gezgin deyince akla kim gelir? Evliya Çelebi. Evliya Çelebi yaşadığı dönemde Bitlis ve Siirt'i gezerken orada kuyuda, seyahatnamesinde kuyuda yapılan etten bahseder.
Bahseder.
İşte bu.
İşte bu aa, büryan.
Peki biz bunu kaç kişi yiyeceğiz Cihangir'cim?
Şimdi abi biz burada kalabalık, ekip kalabalık. Biz altı yedi kişi oturacağız.
Bak sayıyorum. Zafer dört. Yani tek başına.
Evet. <laughs> Hüseyin abi Süsperi yanında olunca üç oluyor.
Hüseyin iki, iki, iki. Süs biberli üç. O çift canlı çünkü. İki de çocuğu var.
altı.
Benimkini yarım say. Beni iki buçuk say.
on kişiye tekabül.
Zafer'in de o olan şey ne dedi biliyor musun?
Burak.
Babam dedi aldı paranı yeni model telefonlara yatırıyor. Et yüzüne hasret kaldık dedi. Sevgili Burak Geyik kardeşim de yiyecek. Şaka bir yana bu herhalde otuz kişi falan.
Evet abi. Evet, yirmi yirmi beş kişi.
Ya bir anlatır mısın? Şunu şöyle göstereyim mi?
Abi şu, evet abi.
Göster.
Abi bunlar...
Kaç saatte pişiyor bu?
Abi bu bizim arka tarafta kuyumuz var. Yerin dört metre altına kuyu eşmişiz. Kuyuda yaklaşık dört saat boyunca bu pişiyor. Biz kuyuya suyu ekliyoruz. Bakır kazanda e, suyu aşağı gönderiyoruz. Ondan sonra bunları sarkıtaçla asıyoruz. Kapağını kapatıp etrafını haşlıyoruz. Yaklaşık dört saat boyunca su kaynadıkça et pişiyor.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Bunun sistemi bu.
Efsane. Yalnız kaç lira bu arada büryan?
Büryanın şu anki fiyatı, güncel fiyatı seksen üç T L bir porsiyonu. yüz elli gram.
Kaç gram? yüz elli gram.
Evet abi.
Peki ben geldiğim zaman özellikle Cihangir kardeşim şunu rica edeceğim. Şimdi az sonra kayıttan çıktıktan sonra da rica edeceğim. Bana yağlı yerinden keser misin?
Tabii ki abi. Büryanın en güzel yeri yağlı. Kaşika diyoruz biz buna. Kaşika tarafından. Ama burada kemikli pirzola tarafı ve burada kaburga tarafından da var. Burada kemiksiz.
İnsanın yedikçe yedisi geliyor.
İnanılmaz abi. Bir kilo tek başına yersin.
Doyamadım, doyamadım diyebilir miyiz? Doyamadım, doyamadım büryana diyebilir miyiz?
Diyebiliriz abi.
Salatalar ikram.
Bunlar ikram zaten abi.
Bak Hüseyin'in oğlu da bilmez. Gel buraya, gel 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 gel. Çabuk gel. Çabuk gel yanıma. Çabuk gel aslan parçası gel. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Koyun eti değil mi?
Baban hiç yedirmedi mi sana bundan?
Hayır.
Hayır. Ee, işte sana annen yedirdi mi?
Ne olduğunu şimdi öğrendim baba etin.
Sen de herhalde bilmiyorsun değil mi? İyi ki babalarınız var çocuklar. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Senin oğlan biliyor mudur yirmi küsur yaşında? Kurbandan kurbana. Kurbandan kurbana. İşin şakası bir yana, çocuklar <laughs> sahiden bilmiyor. Ya şu tabloyu tepsinin kralı. Tabii ki hepsini yemeyeceğiz. Ama yağlı yerinden gerekeni yapacağız.
Kesinlikle abicim.
Ellerine sağlık kardeşim.
Abi afiyet olsun.
Her geçen gün başarılarınızla bir abiniz olarak da gurur duyuyorum.
Teşekkür ederim abi.
İnşallah böyle Türkiye'de, hatta dünyada bu lezzetleri tanıtacaksınız Adanalı sevgili kardeşlerim olarak.
Hayallerimiz var zaten biliyorsun abi. Teşekkür ederim abi. Adana'dan markayı çıkartacağız abi.
İnşallah Cihangir kardeşim benim, ellerine sağlık.
İnşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Rehber devam ediyor.